Evet arkadaşlar, fiillerle ilgili son dersimize hoş geldiniz. Gazamız mübarek olsun. Ama bunun öncesinde iki dakikanızı alacağım izninizle. Şimdi şöyle bir şey yaptım. Ama buna gerekli geri dönüşü almadığımı düşünüyorum. Ekranı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Birinci dersimizin videosu. İlk dersimiz. Dünya bir toz ve gaz bulutu. Nasıl bu İngilizce dediğimiz şey nasıl işliyor? Bunu anlatan ders. Sonra dedim ki bakın arkadaşlar, benim derslerimi izleme metodunuz şu olsun. Birinci dersi açtınız. İlk ders. Bismillah dediniz. Oturdunuz. Önce bir zahmet buradaki şu açıklamayı okuyacaksınız. Birinci dersin açıklaması ey yavrum. Amma uzun anasını satayım. Okuyun arkadaş. Okuyun. Bir şey anlatmaya çalışıyoruz burada. İkinci, üçüncü derste birer satır, iki satır söz. Ama burada yani anayasayı yazıyoruz. Şunu bir okuyun. Ondan sonra da diyorum ki bunu okuduktan sonra en aşağıda da bir tane bir link göreceğim. Aha da bak şu gördüğüm. Tamam mı? Ama daha ona gelmedi. Ne yapacağım? Birinci dersin linkini hop açacağım. Önce açıklamasını okuyacağım. İlk açıklamayı okuyacağım. Sonra hop dersi dinleyeceğim. İşte altı dakika yirmi dokuz saniye. Üçüncü yapacağın şey hop aşağıya ineceğim. Şu linke tıklayacağım. Açılan yerde karşına böyle önce böyle bir açıklama çıkacak. Hop işte incele, örnek, üç tane örnek veriyor. Aa tamam işte e-mailimi yazdım. Sonraki çıkacak onunla ilgili o dersle ilgili şöyle on beş, on altı tane, sekiz tane, yirmi tane küçük egzersiz çıkacak arkadaş karşına. <clears throat> Bir de bunu yapacağım. Tamam mı? Bunu yaptığında her gün bir ders. Yani halihazırda benimle sekseninci derste de devam eden gerçekten bütün öğrencilerimi davet ediyorum. Bir yandan yeni videoları izlemeye devam ederken dur bakayım ya birinci videodan lütfen bir dakika bir Özgür Hoca ne anlatmaya çalışıyor? Bu, bunu böyle bir dakika ben bir anlayayım demek merak eden öğrencileri davet ediyorum. Salim bir kafayla açın. Birinci ders bitti. Günde bir ders ya. Sonra ikinci ders yarın. Ha, ikinci dersi aç. Aynen böyle arkası arkasıya her gün. Testleri de çöz arkadaş. Yani yirmi kişi çözmüş testi.
İyi duyuramamaktan kaynaklanıyor muhtemelen. Onun için duyurmuş olalım. Kendinizi test edin bilginizi bizim bu yönteme göre. Özgür Hoca'nın yöntemine göre. Tamam mı? Benim elimde de bir veri olsun yani. <clears throat> Böylece daha iyi değerlendirebileyim olayları. Bana bu konuda da yardımcı olun. O testleri çözün arkadaşlar. Lütfen. Sizin iyiliğiniz için. Ee, iki, evet günümüzün konusu son üç fiil. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi arkadaşlar bunlardan ilki to keep. Bu da böyle İsviçre çakısı gibi fiil. To keep. Şimdi keep'in birkaç anlamı var arkadaş. Birisi şöyle düşünebilirsin. Korumak, kollamak, muhafaza etmek. Mesela muhafaza etmek. Ee, bir arada tutmak. Bir şeyi korumak, kollamak, muhafaza etmek, bir arada tutmak. Yani arkadaşlar işin içinde şefkat var. Şefkatli bir şey. Koruyorsun, hani pamuklar içinde koruyaydım seni, böyle bir sevgi var, bir şefkat var. O şeyi keep ediyorsun. Koruyorsun, kolluyorsun. Tamam mı? Mesela keep'i üçlü çektiğimizde şöyle bir durum çıkıyor. Keep, kept, kept. Keep, kept, kept. Bu durumu anlatan şöyle bir cümle kurabilirim mesela. Ali kept his family under his wings. Ali kept his family under his wings. Ali kept his family under his wings. Ali ailesini kanatlarının altında tuttu, korudu. Değil mi? Yani sevgiyle onları bir arada muhafaza etti. Kanatlarının altında ailesini, his family, iyi hali nerede? İşte ailesini dedim, iyi halini nereye koyacağım diyen iyi hali dersini dinlesin zaten birden başlasın. Böylece duble yapacak böyle. Uaa, bir dakika diyecek arkadaşlar. Tekrar tekrar dinleyin o testleri. Tekrar tekrar yapın. Bir kere bile değil. Bir iki kere yapın o testleri. Vallahi size oraya fırsat işte. Yapın o testleri. Öğreneceksiniz. Öğreteceğim yani.
Under his wings. Under'ın altında, işte onun kanatlarının altında. Ha, Ali kendi ailesini kendinin kanatlarının altında korudu, muhafaza etti. Türkçe'ye bak, bir de İngilizce'ye bak. Ali kept his family, ailesini korudu. Nerede? Kanatlarının altında. Under his wings. His wings. Bunları anladığınızda, his'i, under'ı, with'i anladığınızda konuşacaksınız. Net. Tamam mı? Benim dersler bunu anlatıyor. Uyanın. İki, <clears throat> keep'in diğer anlamı sürdürmek arkadaş. Sürdürmek, bir şeyi devam ettirmek. Devamını sağlamak. Bir şeyi sürdürmek, bir şeyi devam ettirmek. Bir de yazabilsem. Ya da bir şeyin sürmesi, sürmek, devam etmek. Ne demek işte acaba? Örnekle daha iyi anlıyorsun. Yazdıkça, cümle kurdukça anlayacaksın. Yoksa hadi keep'i öğren bakalım. İki cümle kurmadan affedersin hiçbir şey öğrenemezsin. Keep. <clears throat> Mesela birisine diyorum ki keep your eyes open. Gözlerini, your eyes'ı ne yap? Açık tut. Yani açık tutmayı sürdür oğlum diyor. Gözünü açık tut diyor. Kapatma gözünü diyor. Tamam mı? Yani gözünü açık tutmayı sürdür diyor. Mesela keep working. Keep working. Çalışmaya devam et diyor. Ne yapmaya? Çalışmaya. O diğer fiile bağladığın şeyi de bunun sonuna ing'le bağlayacaksın arkadaş. Hani dedik ya önceki derslerde gördük bunu biraz. Çalışmaya devam et. Keep working. Ders çalışmaya devam et. Keep studying. Ders çalışmaya devam et. Keep studying. Tamam mı? Keep running. Allah arkamızdan kovalıyorlar hocam. Koşmaya devam et. Aman durma. Keep running. Keep running. Tamam mı? Koşmaya devam et. Keep running. Devam etmek, devam ettirmek. Tamam mı? Mesela I keep having ingili gelecek ikinci fiil. Problems with my computer. Ne dedim hocam?
Yani ben have fiili geldi değil mi? Evet, var işte bilmem ne. Yani sahip olduğumuz başımıza gelen tüm iyi ya da kötü şeyleri have ediyoruz. Yani problemleri, dertleri, sorunları da have ediyoruz. Yani başımda bir problem var. I have a problem. Dolayısıyla problemleri have etmeye devam ediyorum diyor arkadaş diyor. Neyle ilgili diyor? Bilgisayarımla. Bilgisayarımla problem yaşamaya devam ediyorum bunun Türkçesi. Ama yaşamaya live, oraya yaşamak değil. Have, have, if, if, İsviçre çakısı have arkadaşlar. Ben buraya hangi fiili kavramsal olarak koymam gerekiyor diye zihninizde bir soru işareti oluştuğunda oraya ya have koyun ya da get koyun. Yüzde seksen diyorum paçayı kurtarırsınız. Tamam mı? I keep having problems with my computer. Ya da everything, hayata dair bir cümle işte. Everything keeps, devam ediyor, her şey devam ediyor. Ne yapmaya? Getting. Have get. Bak have koymadım, get koydum. Getting more expensive. Ne dedim acaba? Şöyle on saniye bakın. Everything keeps getting more expensive. Her şey daha pahalı olmaya devam ediyor yani. Her şey giderek daha pahalı oluyor dedim Türkçe'ye. İşte her şey giderek daha pahalı oluyor abi. Everything keeps oluyor, devam ediyor. Getting more expensive. Daha pahalı olmaya devam ediyor. Daha pahalı olmaya. Getting more expensive. Devam ediyor. Keep. Tamam mı? Getting expensive deseydim pahalı olmaya devam ediyor demiş olacaktım. Getting more expensive daha pahalı olmaya devam ediyor. Bu more'u burada anlamayan dersi var. Arkadaş öyle ta, yani tuğla gibi çöküyorum ben dersleri, öyle düşünün. Yani arkadan böyle güm güm diye böyle doldurmaya çalışıyorum. Oradan takip edin, yeniden başlayın dersleri gerekiyorsa. Üç gün, beş gün kaybedin. Böyle yapın. Her dersi böyle çalışın. Birinci dersten başlayın arkadaşlar. Okuyun. Dersi dinleyin, soruları tıklayın. Okuyun. Dersi dinleyin, soruları tıklayın. Benim dersleri böyle çalışın. on beş dakika. Her ders. Sonra bir şey yapmayın. E bir on dakika kalem kağıtla da uğraşsan her dersin ardından başım üstüne öğreneceksin İngilizceyi diyorum sana da. Tamam mı? Keep sürmek, sürmek, devam etmek, olmaya devam etmek falan işte. Keep ya o, keep İngilizce. Tamam mı arkadaş?
Evet. Mesela bir de bir keep ile ilgili e, bir deyim öğretmek istiyorum. Günlük hayatta çok karşılığı olan bir şey. Keep up, up, keep up, yukarı doğru, up, keep up the good work. Yani iyi işleri sürdürmeye, yukarı doğru sürdürmeye devam et. Yani bizim mesela takdir alan, teşekkür alan öğrenciye öğretmen şöyle yazardı benim zaman. Ee, çalışmalarının e, ya da işte başarılarının devamını dilerim diye yazardı ya öğretmenlerimiz. Ah güzel öğretmenlerimiz, Leman öğretmenim yazardı benim, canım benim. İşte keep up the good work. Çalışmalarının devamını işte dilerim, başarılarının devamını dilerim. Başarılarını mı olur ya? Yani güzel yazar. Başarılarının devamı. Başarılarının devamını dilerim. İngiltere'de, Amerika'da öğretmenler takdir alan öğrenci öyle yazıyor işte. Keep up the good work. İyi işi sürdürmeye devam et diyor yani. Aferin sana koçum benim, yürü devam et diyor yani. Sırttan böyle şey yapıyor. Tamam mı? Keep up the good work. Okey. İlk fiilimiz keep'ti. <clears throat> İki tane böyle güçlü anlamı vardı değil mi? Birisi korumak, şefkat göstermek, kanatlarının altına almak. İkincisi sürdürmek, devam ettirmek bir şey. Hadi hadi yürü yürü. Peki. İkinci fiilimiz to hold. Bu da çok güçlü fiil arkadaş. Çok güçlü fiil bak. İki tane çok güçlü fiil kaldı son ders. Önemseyin bu fiilleri. Have'le get gibi bunlar böyle. on kaplan, yirmi kaplan, otuz kaplan gücünde fiiller. Tamam mı? Hold. Hold bir şeyi tutmak. Hani tutmak. Evet, tutmak. Hani nereden, neyi nereden tuttun? Tut bakalım tutabiliyorsun. Şöyle abi. <clears throat> Bir şeye gözünüzde canlandırın. Kapatın gözünüzü. Dinleyin şimdi bak. Gözünüzü kapatın, dinleyin. Bir şeye elle ya da kolla sarılmak arkadaş. Sarılıyor bir şeye ya. Elle böyle. Böyle yapıyor. Ya da elinle bir şeyi tutmaya sarılıyor. Yani böyle şu hareketi elinle, şu hareketi ya da kolunla bu hareketi yapmak. Böyle yap. Ya da böyle yap. Buna adamlar hold diyor. Hold, hold. Tamam mı? Hold, held, Held. Hold, held, held, hold, held, held, hold, held, held. Tekrarlayın. Yani elimi tut. İşte I hold her hand. Ben onun elini tutuyorum. Değil mi? I held her hand. Ben onun elini tuttum. I had held her hand. Ben onun elini tutmuş idim bir zaman. Değil mi? <clears throat> Yani elinle böyle, eli böyle yapıyorsun değil mi? Hold hand yapıyorsun. El tutuşuyorsun. El, elimi tut. Hold. Ama el sıkışmak o shake'ti abi. Hatırlıyor musunuz? Elle yaptığımız fiiller. Shake, shake, shake. Vücudu sallamak. Shake. Ama tutmak elinde bardağı tutmak. Hold the glass. Mesela diyorum ki bir dakika, hold my glass. Arkadaş benim bardağı bir dakika tut, ben gidiyorum. Bardağımı tutar mısın bir saniye? Bardağımı bir saniye tutar mısın arkadaş? Diyorum ki hold my glass. Bardağımı tut işte. Tamam mı? Elinde böyle bunu yapmak lazım. <clears throat> E, dersin ki hold me in your arms. Kollarının içinde beni sarıl, bana sarıl. Yani beni kollarına al bunun Türkçesi. Nasıl anlatacaksın şimdi İngilizce? Adam diyor ki bu hareket ya hold diyor. Bunu yapıyorsan, bunu yapıyorsan hold diyor. Biz tutmak. Hadi tut. Balık tutuyorum hadi. Balığı nasıl balık tutuyorum? I hold balık. Tutuyor, balığı böyle elinde tutuyorsun dersin hocam. Hani resim çektirirken koca balık tutmuşsundur. Onu elinde tutuyorsan I hold my fish. Balığımı elimde tutuyorum diyor. Ama öbür türlü balık yakalıyorum mu? O zaman yakalıyorsun diyor adam. Hareket, hareketi düşünün gözünüzün önünde. Fiilin hareketi gelsin arkadaş. Türkçe ezberlemeye çalışmayın İngilizce. Balık tutmayı böyle anlatırsınız o zaman çünkü. O zaman I catch fish diyor. Yakalıyorsun abi. Yakalamak. Catch var elim, elimde benim. Hold ne? Adama gülerler. Değil mi? I catch fish dersin. Balık yakalıyorum, tutuyorum. Değil mi? Yani Türkçe düşünmeye bırakın bu fiillerle ilgili diyorum. Bu fiiller gözünüzün önünde böyle hareketin kendisi haline gelsin. Hold, elde tutmak. Shake, sallamak, elde sallamak, bir şeyi sallamak. Tamam mı? Ee, bir de hold'la ilgili bir önemli terim var arkadaşlar. O da şu, uzun ders oluyor, kusura bakmayın. Hold on, hold on. Aga bir dakika, bir dakika, bir dur.
Aman diyeyim, hold on. Hold on. Dur. Kıpırdama. Bir saniye. Tamam. Hold on. Önemli bir kavram değil mi? Başım belaya girecek. Bir ses duydum. Aman abi işte ses çıkarma. Hold on. Bu da bir kalıp İngilizce. Bir saniye, bir dakika. Aman abicim bir dur. Hold on. Tamam. Ve günümüzdeki dersimizdeki son fiile geldik arkadaşlar. O da to hide fiil. To hide. Bu net fiil ama üçlüsü zor. Hide, hid, hidden, hide, hid, hidden, hide, hid, hidden, hide, hid, hidden. Nefesiniz yettiği sürece söyleyin. Söyleyin aga. I hide my money. Ben paramı saklıyorum. Saklamak, saklamak. Aman kimse görmesin. Saklamak. Tamam, I hide my money. I hid my money diyorum. Ben paramı sakladım. I had hidden my money diyorum. Ben paramı saklamıştım. Yastığın altına. Under the pillow. Yastığın altına. Under the pillow. Tamam mı? Arkadaşlar, İngilizce gerçekten kolay. Bak öğretiyorum. Dinleyin sözümü. Birinci dersten itibaren bir daha başlayın şu işlere. Kendinizi test edin o testlerle. Şöyle bir silkelenin. Kendinize gelin. iki bin yirmi üçte bitirelim. Bitirelim arkadaş. Bitsin İngilizceyle derdimiz ya. Daha size öğreteceğim. Sonra siz diyeceksiniz ki Özgür Hoca'nın derslerini dinleyin diyeceksiniz. İnsanlar gelecek yani. Önce bir öğrenmeniz lazım. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Öğrenin şu İngilizceyi. Görüşmek üzere.